Ne yapıyorsun bakalım?
Ben gel şu çukura gel.
Nerede çukur ya?
Gel gel.
Dur şimdi bulayım. Önce seni görmem lazım.
Gel bak şu karşıya gel.
Aa gördüm, dur geliyorum oraya. Sen orayı patlatarak mı yaptın?
Ha? T N T patladı.
Hadi canım. Wow, kocaman bir çukur olmuş. Dalıyorum hemen. Çif, of, ne kadar büyük bir çukur yapmışsın. Çok büyük gerçekten Mete. İçeride de sular akıyor. <coughs>
Ben, ben iksir içiyorum.
Mete karate karetalar suya gidiyor. Evet, suya giriyorlar şu an. Ha, ne sevimliler.
Nasıl mı?
Sen neredesin? Eyvah, ne yapıyorsun? Heh. Mete sen görünmezlik iksiri mi aldın?
Evet.
Baksana. Görünmezsin şu an sen. <laughs> Hakikaten görünmezlik iksiri almışsın.
Görmez misin? Dur.
<laughs> Başka silah al bakayım. Görünmezlik iksiri almışsın.
Bana şu iksir.
Aa evet, iksir görünüyor. Öyle. Niye görünmez oldun ya? Görünür ol. Kılıç havada uçuyor Mete. Şuna bak. <laughs> Çok komik görünüyorsun böyle. Ben seni nasıl bulacağım ya böyle? Sen böyle kılıcı takip ediyorum şu an ben. Uçan kılıcı takip ediyorum. Suya mı daldın? Oo, şuna bakın. Mete hiç görünmüyorsun. Seni kaybettim.
Ben buradayım.
Neredesin?
Bak.
Aa gördüm şimdi. Mete ismin de görünmüyor. Görünmezlik iksiri almışsın.
<laughs>
Daha da mı görünmez oluyorsun? <laughs>
Gel gel benim eve gel.
Mete o kadar görünmez olma. Şişe uçuyor. <laughs> Allah Allah, şişeye bakın. Şişeye bak ya, kendi kendine uçuyor. O ne ya, buz. <laughs> Blok kendi kendine hareket ediyor. Nereye gittin? <laughs> Görünmez Mete.
Sen görmezsin.
Aha, uçan kazma.
Uçuyor kız.
Ana şuna bak. Ne, camı kırdın?
Cam değil o. Buz.
Hadi ya.
<laughs> Mete yanlışlıkla şu portala girmeyelim. Ne kadar güzel bir ev yapmışsın. Bayıldım senin evine.
Ben senin evine girsene.
Mete bu ev senin, bu da benim mi?
Hı? Bu senin.
Ha, dur bakayım gireyim şuna bir ya. Giriş neredeydi? Bunun buradaydı. Hemen bakıyoruz. Wow, girişi çok güzel. Hol var burada. Burada bir antre var. Mükemmel. Yukarı çıkıyoruz hemen. Oo, burada bir oturma odası.
Ben dur.
Burada da balkon. Çok güzel.
Baba gördün yani.
<gasps> Ana, hayalet bu. Ay. Ne oluyor? Ahmet'e. Korkutuyorsun beni. <gasps> Kazmaya bak.
<laughs>
Uçuyor. Aa, kaçıyorum.
Dur. Ay.
E, aşağıdayım, aşağı gel. <gasps> Uçan kazma geldi.
Çok Allah.
Ay, çık bakayım. <laughs> Mete çok komik.
Nerede?
İşte tam önümdesin şu an. <laughs>
<laughs>
Görünmez de bu.
Ben dünya çatlıyor, dikkat et.
Aa, evine dikkat et. Bir de senin evini gezeyim bakayım, dur şimdi. Ne girişi? Ha, buradaymış. Şuradan gireceğiz değil mi?
Hı?
Ha, burası sığınak. Buradan girdik. Vay be Mete, sen
Ben şurayı keşfetmemişsin.
ustalaşmışsın artık sen.
Ben şuraya gel.
Dur bir dakika, senin oyununa bakayım önce evine. Mükemmel. Şuradan bir girelim.
Ben benim evin camın, camına ay evimi kırdım.
<laughs> Kazmayla mı? Hmm. Başka kat yok. Mükemmel ya. Bayıldım senin evine Mete. Buradan aşağı iniyoruz. Basamak da yapmışsın. Harikasın ya. Aa, bu ne? Uçan blok. Havada duruyor. Bana doğru bakıyor. Bu ne? Ah, ah korkuyorum.
<laughs>
Aa, görünür oldun. İçme bir daha. Tamam. Bak görünürsün şu an.
İçi. İçi mi?
İçme.
Yine görünmez oldum. Kayboldum. <laughs> Mor iksiri, görünmezlik iksiri. Mükemmel ya. Çok güzel yapmışsın Mete. Bayıldım bu eve.
Ben senin evinde gel.
Ustalık eserin senin bu. Bayıldım. Görünmez olmuşsun. Kazmayı al bakayım. <laughs> Uçan kazma.
Neredesin?
İşte buradayım.
Aa!
Mete ya mükemmel yapmışsın şu apartmana, bayıldım.
Ben dikkat et. Hayalet geliyor.
Aa, bu harika bir şey ya Mete.
<laughs>
Neredesin? Allah, uçan kazma. Kaçın. Hayaletler basmış burayı.
Ben gel sana bir şey göstereyim gel.
Neredesin?
Bak buraya gel.
Geliyorum.
Şuna bak.
Seni
Baksana. Derine gel.
göremiyorum ki seni. Neredesin sen?
Bak buradayım ya.
Görünmezsin.
Baksana arkana.
Arkama mı?
Evet bak.
Aha gördüm.
Bak denizin altına gir bak.
Tamam. Bu ne elindeki?
Ee, kurmuşlar.
Aa. Çok ilginç. <clears throat> Mete aş.
Ben gel şu eve.
Ha, ev mi var?
Ne?
Girdim.
Baksana.
Vay be, çok enteresan. <laughs> İyi, üşüyoruz şu an. Yosunlar kaplamış burayı Mete.
Ben boğuluyorum.
Eyvah, sakın.
Boğuluyorum. Ben boğuldum.
Çık. Çık. <laughs>
Öldüm. Ben bak.
Haydi bakalım. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Mete ile oynadığımız bir sonraki oyun videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.